Arkadaşlar burayı evime çevirmeye çalışıyorum. Bir de şöyle shit yapacağım. Shit'im. Şuraya baktım ama şuraya da bir bak. Aha. Shit. altmış dört tane bize yeter. Arkadaşlar. Çin adasından Çin adasında yaşamak çok zor. Baksan, baksanıza tüm ağaçlar böyle kıpkırı ağaç olmuş. Yatağım ne yok, koyunum ne var. Ondan yatak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama acaba yapabilir miyim? Şöyle. Şunları da kırayım şöyle. Kolay kırılmıyor arkadaşlar. Çok serttir ve elime ağrıdı arkadaşlar bunları kırmaya çalışmakta. Şöyle hayvanlarıma koyayım. Oh. Arkadaşlar. Çin adasında yaşamak gerçekten çok zor. Bir, biraz bir yerleri gezeceğim. Kendi evimi İnşallah bularım yani, bulamıyorum. Neyse şöyle silahlarım burada. Arkadaşlar silah nasıl oluyorsa ne ya?
Arkadaşlar bir köylümü öldüreyim ya. Yine bir işe ne yarar? Sonuçta buradan çıkamaz. Sonra yine vururum arkadaşlar. Bir tane. Arkadaşlar çağrı geldim bir şey gördüm ya. Şunu yapayım bak. Arkadaşlar bana ya. Bakın bu şey yaptım. Şöyle sandığımıza koyak. Arkadaşlar akşam oluyor. Arkadaşlar burada videomuz biter. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda biraz dolaşacağım ki evime geri dönmeye nasıl çalışacağım. Kino adasından gitmeye çalışacağım. Burası kino adası zor bir yer. Neyse.